Ne dedim? Erkeklerdeki yaşlanma nedeniyle ortaya çıkan cinsel sorunlar için etkisi klinik araştırmalarla Sydney'de yapılan araştırmalar belgelenmiştir. Dünyada hiçbir bitki bu kalitede değildir. Hiçbir bitki. Kan yapıcı, diyabet önleyici, karaciğer hasarını önleyici, pankreas hasarını önleyici ve sperm kalitesini artırıcı, libidoyu artırıcı, performans artırıcı. Nereden biliyoruz? Klinik araştırması var. Sydney'de, Avustralya'da hangi profesör de o profesör? Ramanda Rao, Elizabeth Steele, Varish Inder, Suzanne Abraham, Louis Vite. Sydney Üniversitesi Tıp Fakültesi. Belge varsa, bilgi varsa konuşabiliriz. 120 performansı düşen 43 ile 70 yaş arasındaki vatandaşı tedavi etmiş. 120. Klinik araştırması var. Dünyada bu alanda yapılan en etkili çalışma. Çemen. 3 ay çemen kullanıyorsun. Makadorla beraber kullanırsan daha etkili. Bizde makador var. İlk Epimedium XX large var vesaire vesaire var da var. Set olarak kullanırsan daha hızlı, daha kaliteli bir. Birçok insanda bu koronadan dolayı ne oluyor? Cinselliği bitiyor. Bu korona çok pis bir mikrop.